Evet arkadaşlar. Rap yarışmanızı ta- tanıtır mısınız?
Evet bakın bisiklet bir iki hayır değil. Ee, ama çok estetik ya, amatörler güzel. Ee, bu arada bu arada bir yer ben bisikleti nerede aldım biliyor musunuz?
Rap yarışmasına konuk aldık.
Hani mahallenin bir kabadayısı var ya. Hani birinden yürütmüştü ya. Hani küçüklere küçüklere el kaldırıyor deyip birine verdi ya. Gittim ben de o küçükten bu bisikleti yürüttüm, benim oldu. Orada iki tokadı verdim. İki tokadı bastım. Yerde zırlıyordu, ka- aldım kaçtım. Neyse her neyse. Her neyse. Her neyse. Ee, bugün ben rap yarışması yapacağım. Ee, yarışma şurada, herkes teker teker çağıracağım. Herkes rap yapacak. Birinci kim olacak? Ben olacağım tabii ki. Onlar olacak hali yok ki. Ama işte onları bir bu şans benim. Evet, e, neyse yarışmaya başlayalım mı? Başlayalım mı? Hadi başlamayalım hadi. Tamam hadi başlayacak başlayalım. Hadi başlıyoruz. Hadi başlıyoruz. Evet. Şimdiden herkesi sıra sıra çağıracağım. Birinci konuğumuz Galaksinin şampiyonu olduğunu iddia eden atanamayan rapçımız Derya.
Derya diye biri yok burada.
Bir dakika, yok mu? Kaçmış lan o. Demek ki rap yapamıyormuş.
Yıkam.
O zaman ikinci İlker.
Iron Man geliyor. Gittim gördüm.
Iron Man geliyor.
Gittim gördüm gittim gittim. Bitti bu kadar. Teşekkür ederim.
İkinci İlker Baba rapçik.
Ben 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 atarlı genç olmadım daha.
O zaman şimdi Galaksinin en dıt gibi rap söyleyeni Dıt Eray. Evet söylüyorsun. Evet. Bunların hepsi de rap'i bilmiyor. Ama bir tane bilen var diye iddia ediyoruz. Onu buraya çağırıyoruz. Buraya geliyor. At atanamayan rapçimiz.
Kaçmasın Ece.
Atarızın da gelin bir zahmet.
Azra, Azra, Azra.
Azra!
Ya ne söyleyeceğim?
Bir şey de bu da bir şey.
Ben rap bilmiyorum. Çok utanıyorum.
Gittim geldim. Bu geldi.
Yeter artık! İngiliz. Gerçek hasarlı genç benim ulan!
Evet, bunların hepsini dıt gibi rap biliyor.
Bir dakika ben de, ben de söyleyeceğim.
Gerçek rap ben biliyorum. Ay, sıra bende.
Çekin ulan ben de.
Sıra sıra.
Ve...
Ya bir git. Sen, sen O orası saçını ben gül ben gül sen beni
Yerim! Bana!
Çek. Oğlum ben söyleyeceğim.
Yapar kardeşim. Durun! Bir dakika. Durun. Ben bir söyleyeyim.
O orası saçını ben gül ben gül sen beni
Gittim geldim gittim geldim.
Gelin lan gelin. Gelin lan tek tek.
En iyisi gel ya da geri git ya da bana mekanizması bit.
Ya
Bir gün kırarsın bir gün varsın.
Shit.
Bunu
Ben söyleyeceğim.